Galatasaray o dip yaptığı dönemi kazasız belasız, yani tabii ki puan kaybı oldu ama yenilmeden atlattı. Tabii ki o süreçte en zor durumda kalan Okan Buruk'tu. İşte sosyal medyadan Okan Buruk'la ilgili olarak istifa etsin tepkileri gelmeye başladı. Yönetimden çıt yok, ses gelmiyor. Okan bir taraftan Fenerbahçe gaza basmış geliyor seri galibiyetlerle. İşte Mourinho konuşuyor. Böyle tamamen bir çember içine alınmış ve kendini savunmak zorunda kalan bir Okan Buruk vardı. Tabii ki Alanyaspor galibiyetiyle komadan çıktı, rahat bir nefes aldı Okan Hoca. Sonrasında şaşalı Antalyaspor galibiyetinden sonra da dünya varmış dediler. Tekrar Galatasaray fabrika ayarlarına yavaş yavaş o ligin ilk yarısındaki, o ilk dönemdeki tahrip gücü yüksek futbol oynayan Galatasaray tekrar yavaş yavaş geriye gelmeye başladı. Tabii bunda Barış Alper Yılmaz'ın Alanya maçıyla başlayan çıkışı, Antalyaspor maçından sonra üst seviyeye çıkarması, diğer taraftan sakatlıktan sonra dönüşü biraz sıkıntılı, sancılı olan ama yine Antalyaspor maçında iyi işler yapan Yunus Akgün, buna da baktığımızda yani ön tarafta hücum bölgesinde zaten sürekli takımın en kötü olduğu, yani formsuz futbolcular topluluğu haline gelen Galatasaray'da o dönemde <clears throat> yenilgisiz atlatmasını sağlayan, minimum puan kaybıyla o süreci atlatmasını sağlayan bir Osimhen vardı. Olağanüstü bir futbolcu. Hatta ben ona şunu söylüyorum. Bugüne kadarki hiçbir futbol gerçeğine, hiçbir futbolcu gerçeğine benzemiyor. Sanki Galatasaray'ın yönetim kurulu başkanı, sanki Galatasaray'ın sahibi Osimhen gibi hareket etti. En son zaten taraftarların, taraflı tarafsız herkesin kalplerini fetheden davranışı, bir taraftan gol kralığına giderken, fortrip yapma şansı varken takım arkadaşına moral olsun diye Morata'ya penaltı yaptırması muhteşemdi. Ya bir futbolcudan daha fazlası Osimhen. Bunu da söyleyelim. Galatasaray'da dediğim gibi moral, motivasyon üst düzeyde. Tabii ki Samsunspor karşısında Fenerbahçe'nin 2 puan bırakması bir anda Galatasaray'ın haftayı adeta 5 puanla kapatmasını sağladı. Yani Antalyaspor maçının coşkusu zirveye ulaştı. Moral motivasyon olarak Fenerbahçe'nin puan kaybetmesiyle birlikte. Çünkü <clears throat> milli maç arasına takımların moralli girmesi çok önemli. Moralsiz girdiğinde de geri dönüşler sıkıntılı oluyor. Galatasaray bunun farkında bir şekilde milli maç arasına girdi. Bir de tabii ki Kemerburgaz tesislerinin görkemli bir şekilde tamamlanıp açılması, ziyaret açılması. Her şey yolunda gidiyor Galatasaray'da. Hatta o kısma da daha sonra geliriz. Osimhen konusunda yetkilendirilen yönetici İbrahim
Hatipoğlu.
Abdullah Kavukçu'nun
Abdullah Kavukçu.
söylediği sözler anlamlı. Yani biz Osimhen'in bonservisini alacak güçteyiz. Hayal değil demesi, Nisan ayında bize kararını bildirecek demesi Galatasaray taraftarının coşkusunu zirveye ulaştırdı. Galatasaray'da hani şu anda bahar havası var, işte laleler açmaya başladı. Bir lale devrine girdi diyebiliriz Galatasaray'ı.
Osimhen özelindeki dosya ilerleyen dakikalarda açmak istiyorum.
Tabii konuşuruz. Tabii konuşalım.
Çünkü orada konuşulacak çok detay var.
Tabii çok şey. Kesinlikle.
Kartal abi, senden de bir Galatasaray yorumu almak isterim girişte. Mevcut tabloyu nasıl okuyorsun abi?
Şimdi başlamadan önce bugün 18 Mart.
Evet.
Bunu unutmayalım.
Bravo.
Çok özür dilerim.
Unutmayalım. Bu unutulmaması lazım.
Bravo kardeşim.
Yani biz öldük.
Abi en başta bir sufle üflesene ya. Ben nasıl unuturum bunu ya? Şu anda kendime daha çok kızıyorum.
Olsun, ben de yani şey yaparken yok yok olur mu? Senin zaten duygularını, Zeki abinin duygularını biliyorum. Yani hepimiz aynı düşüncedeyiz. Yıllar, yüzyıllar geçse de biz öldükten sonra da hiçbir zaman unutulmayacak.
110. yıl dönümü.
110. yılı bu deniz zaferi artı bir de kara savaşlarının zaferi var zaten. Ama deniz zaferiyle başlayan ülkemizin kurtuluşuna doğru adım adım giden bir süreçte öncelikle başta Cumhuriyetimizin kurucusu, lideri Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e başta olmak üzere bütün şehitlerimize, gazilerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Şükranla anıyoruz. İyi ki vardılar. İyi ki bu güzel ülkeyi bizlere teslim ettiler. Onlara yani ne kadar şükretsek, şükran duysak azdır. Onlar olmasaydı bugünleri belki yaşayamayacaktık.
Kesinlikle.
Unutulmayacak bir zaferdir. Yani tarihe damgasını vurmuş. Hiç unutulmayacak. Tarihte bence yok yani Çanakkale Savaşı gibi bir muharebe.
Böylesine büyük devlet.
Böylesine büyük bir
Tamam.
Reklam sonrası Osimhen'i açacağım, Osimhen dosyasını.
Evet. Şimdi tabii ki Florya değerli bir araziydi. Orada 30 dönümlük bir projelendirilmiş alan var. Galatasaray Kulübü'nün Başkan Dursun Özbek'in istediği şu, yüklenici firma, yani orayı projelendirip projesi yapıldı aslında ama kazma vurulduğu anda o firmadan artık kim olacaksa Bankalar Birliği'nden çıkmak için gerekli olan 1 milyar 200 milyon lira isteniyor. Yani oradan hemen o para alınıp Bankalar Birliği'nden çıkılacak. Bunun nedeni de şu, Sayın Dursun Özbek söylemişti. Yılda bunu 1,5 yıl önce söyledi. 150 milyon lira sırf borcun faizini ödüyoruz diye. Şimdi durum nedir bilmiyorum ama büyük bir meblağ. Yani günlük 1 milyon lira gibi bir para düşün.
Hı hı.
Öyle bir faiz ödüyor Galatasaray. Oradan çıkınca rahatlayacaklar. Diğer taraftan tabii ki Kemerburgaz'a geçmek, modern tesislere kavuşmak, özellikle de Üst düzey yıldızlar için, bundan sonra getirilecek üst düzey yıldızlar için önemli. Çünkü hani biz işte Osimhen, Morata, Icardi gibi oyuncuları işte Florya'da idman yaptırmak hani biraz bizi mahcup ediyor. Yani bu kadar üst düzey oyuncular, büyük takımlardan gelen, büyük tesislerden gelen oyuncular. Şimdi tabii ilk daha bu tesisler bitmeden buraya geldiğinde oyuncular hani ne zaman buraya yerleşeceğiz demeye başlamışlar. Şimdi çok rahatlar. Yani Florya'yı anlıyorlarmış bile özellikle yabancı futbolcular. Burası önemli ama o ruh buraya taşınacak mı, orası da önemli.
Ki bu arada Florya'yı
Yani o Florya'nın farklı bir ambiyansı, farklı bir ruhu vardı değil mi?
tam onu söyleyecektim abi. Florya'ya gittiğin zaman Avrupa şehrinde gibisin. Hiç İstanbul'da gibi değilsin yani.
Tabii. Tabii.
Bu arada üzülerek bunu
Burada orman içinde
Tabii canım.
ifade ediyorum.
piknik alanı gibi.
İstanbul dünyanın en güzel şehri aslında.
Tabii. Tabii.
Yani nasip oldu, birçok şehri görebildik dünyada.
Trafiği olmasa, tabii trafiği olmasa.
Trafiği olmasa, kentleşme bu şekilde yapılmasaydı hani
Olmasa tabii.
Yapılaşma.
Tabii.
çok özel bir şehir İstanbul. Ama Florya'dayken abi birçok futbolcu, özellikle Avrupa'dan gelen futbolcu ülkesinde gibi hissediyor.
Tabii öyle katılıyorum.
En yüksek bina 4 kat havalimanından kaynaklı.
Evet. Evet.
İki kat birçoğu.
Yollar geniş geniş, ferah, bahçeli evler.
Bahçeli.
Ya Avrupa'da gibi bir yerdesin Florya'da olduğun vakit.
Deniz yakın.
Fakat şimdi Kemerburgaz'da da ormanın içindesin.
Tabii.
Yine iyi bir yer. Yani orada da farklı bir hava yakalar.
Tabii tabii. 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 Yani orada temiz havada daha farklı idman, daha modern tesisler, tertemiz tesisler her anlamda Galatasaray'ı yukarı taşıyacak, Galatasaray'ın reklamını, prestijini artıracak müthiş tesisler. Ya bu tesisler, yani sunum yapıyorlar ya futbolcu, Erden Timur bunu çok iyi yapıyordu, sunum dosyası. İşte al sana bu tesislerle birlikte sunumu yapıp karşı tarafı, futbolcu ve ailesini çok rahat ikna edebilirsin.
İkna et.
Tabii burada futbolcuların kalabileceği alanlar, çünkü genelde İstanbul'un şaşalı yerlerinde, boğaz manzaralı yerlerde futbolcular kalmayı tercih ediyor biliyorsun. Yani geliş gidiş, trafik, yıpranmaması açısından buralarda öyle bir oluşum olur mu? Tesiste kalırlar mı ya da etrafına zamanla villalar mı yapılır futbolcular için bilemiyoruz tabii. Ama Türk futboluna hayırlı olsun.
Göktürk var zaten hemen dibinde.
Tabii.
Kemerburgaz hakeza
Tabii.
Tabii var.
villalarla dolu aslında bölge.
Var tabii. Tabii doğru. Öyle oradan baktığında öyle tabii ki. Ama emeği geçen herkesin eline sağlık. Sonuçta Türkiye için yapılmış tesisler.
Hiç şüphesiz.
Çok modern ve Galatasaray'ı yukarı taşıyacak tesisler.
Süper. Şimdi